bir Ağustos iki bin yirmi beş Cuma Ay artık Akrep burcunda. Duygular derinleşiyor, yüzeyde görünenin altına inme ihtiyacı artıyor. Bugün Güneş ve Merkür Aslan burcunda kavuşum halinde. Bu içsel sesi büyüten, zihinsel farkındalığı keskinleştiren bir etkidir. Ancak Ay ile kare açı yapmaları kalbin ve aklın farklı şeyler söyleyebileceğine işaret ediyor. Bir düşünce çok parlak görünebilir ama ona kapıldığında ruhun aynı fikre eşlik etmiyorsa bu içten içe huzursuzluk yaratabilir. Merkür retro olduğundan dolayı bugün duydukların aslında geçmişte duyulmuş şeylerin yankıları olabilir. Aynı kelimeler, farklı anlamlar. Venüs artık Yengeç burcunda ve bu ilişkilerde daha çok bağ kurma, aidiyet ve duygusal güvenlik arayışını tetikliyor. Ama Satürn ve Neptün'le hala açı içinde. Yani bu bağların ne kadar gerçek, ne kadar beklentiye dayalı olduğunu sorgulamak gerekebilir. Gökyüzü duyguları büyütüyor ama onları sınamayı da ihmal etmiyor. Bugün kendine sormak gereken soru belki de şu: ne istiyorsun değil, neye güvenebiliyorsun? Günün mesajı, bazen içinden geçenle zihninden geçen aynı olmuyorsa ikisi de haklı olabilir.